Herkese merhabalar. Bugün büyük gün. Birkaç gündür heyecanla beklediğimiz gün geldi. Ve az sonra birlikte çok ama çok eğlenceli birkaç dakika geçireceğiz. Ama bundan önce size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bugünkü şarkının bir kahramanı var. Ve bu kahramanı aslında biz hepimiz çok ama çok iyi tanıyoruz. Meyve seven bir kahraman ve en çok sevdiği meyve ise elma. Elmaların içinde gezer tıp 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 ve biz onun sesini hiç duymayız. Ve elmanın en güzel yerine ulaştığında ise kırt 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 onu yemeye başlar. Ve bazen elmayı kırt ısırdığımızda bir anda karşımıza çıkabilir. Küçücük, sevimli bir elma kurdu. Bugün biz de onun bu eğlenceli serüvenini dinleyeceğiz. Hazır mısınız? Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamam süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamam süzerim. Kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sanmayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom, kırt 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 nariniri nom. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Mutluyum, sevinçliyim, haydi gelin dans edelim. Mutluyum, sevinçliyim, haydi gelin dans edelim. Kırt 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 nariniri nom, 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 kırt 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 Nom. Kırt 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 nariniri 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 nom. Evet, elma seven elma kurdunun şarkısını dinledik. Bu serüvende bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir başka serüvende, bir başka macerada yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.